Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ali Yahya. Bugün sizlerle birlikte oyunlarda aim'inizi nasıl geliştirirsiniz, nasıl daha az mermiyle daha fazla adam vurabilirsiniz, bunları göstereceğim arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız alt alttan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gelin şimdi videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar Steam'den aimlab diye bir uygulama indirmemiz gerek. Öncelikle Steam'e geliyoruz. Mağaza kısmına girdikten sonra arama yerine aimlab yazıyoruz. Gördüğünüz üzere ücretsiz bir oyun arkadaşlar. Tıklıyoruz ve buradan oyunu oynaya tıklıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde ücretsiz bir şekilde bu oyunu yüklemiş oluyoruz. Yükledikten sonra gördüğünüz üzere aimlab geldi masa üstüme. Buna iki kez tıklayıp giriyoruz. Arkadaşlar aimlab bu arada çok erken erişimde. O yüzden bazı hatalar olabilir. Bunları F1 hata tuşuyla yapımcılara bildirebilirsiniz. Bunu da baştan söylemekte fayda var. Gördüğünüz üzere Rainbow Six Siege ve Valorant gibi oyunları destekliyor. Yani bunu CS'de de aim kasabilirsiniz bunun için. Valorant'ta da Rainbow Six Siege gibi oyunlarda da aim kasabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ben oyuna girdim. İlk başta sizlerden işte kaydolmanızı, giriş yapmanızı isteyecek. Steam'le girebilirsiniz. İşte Steam e-postanızı ve şifrenize girebilirsiniz. Girdikten sonra sol üst tarafta gördüğünüz gibi eğitim var. Buna tıklıyorsunuz. Ve buradan sol alt taraftan oynatma listeleri diye bir şey var. Buna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra sağ üst tarafta yeni oynatma listesi oluştur diye bir şey var. Buna basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere burada çalışmalar var. Bu çalışmaları istediğiniz şekilde alabilirsiniz. İstediğiniz şekilde ekleyebilirsiniz. Ben hepsini eklemenizi tavsiye ediyorum. Hepsini bu şekilde ekleyip gördüğünüz gibi hepsi ekli. Buna kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi benden bir isim girmemi istedi. Ve günlük diye oluşturuyorum arkadaşlar. Hatta ben bunu günlük 2 diye kaydedeyim. Benim günlük diye çalışmam var. Kaydede basıyorum ve kaydediyor gördüğünüz üzere. Sonra buradan sağ üst taraftan oynatma listelerine giriyoruz. Ve gördüğünüz gibi buradan farklı çalışmalar da var. İşte ben Valorant'ı seçtiğim için Valorant'la alakalı şeyler var burada. Çalışmalar var. Günlük buradan girdiğiniz zaman günlüğe basıyoruz ve oyna diyoruz. Burası yüklendikten sonra herhangi bir tuşa basabilirim. Bu çalışmaları günlük olarak yaparsanız arkadaşlar sizler için mükemmel bir aim çalışma seansı olur.
Rank sistemleri var arkadaşlar. Bunlardan kazanıp işte aim'inizi geliştirebilirsiniz güzel bir şekilde. Sıradaki çalışmaya basıp diğer eğitimlere gidebilirsiniz. Aklınızdaki bazı sorular şey olabilir, işte biz bu küre vurarak nasıl aim'imizi geliştirebiliriz diye. Fakat arkadaşlar ben de ilk başta öyle düşünüyordum. Fakat benim aim'im gerçekten işte 15-20 vurduğum maçlarda artık 30, 35, 40 vurmaya başladım. Gerçekten çok fazla işinize yarıyor. Evet arkadaşlar, öncelikle oyunumuza giriyoruz. Bu Valorant, CSGO veya diğer FPS oyunları için de geçerli. Her FPS oyununun, neredeyse her FPS oyununun kendi alıştırma alanları vardır. Ben size Valorant'tan örnek göstereceğim. Sol alt taraftan alıştırma kısmına giriyoruz. Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Ne kadar çok çalışırsanız aim'iniz o kadar çok gelişir. Yani ben size işte bir haftada aim'iniz buradan buraya gelir, işte bir ayda aim'iniz şu kadar olur dersem yanlış olur. O yüzden siz ne kadar fazla çalışırsanız aim'iniz o kadar gelişir. Hiç üşenmeden, sıkılmadan çalışın arkadaşlar gösterdiğim şeyleri. Öncelikle poligona girdiğimiz zaman hiç bilmeyenler arkadaşlar için alt tarafta başla ve alıştırma kısmı var. Bunlardan alıştırma kısmı var. İlk başta B tuşuna basıyoruz ve burada gördüğünüz üzere silah yerleri var. Bizim kullanabileceğimiz, yani güzel bir şekilde vuruşlar yapabileceğimiz iki tane silah var. Biri Phantom, İkincisi Vandal. Ben size Vandal'ı kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü Vandal uzaklık fark etmeksizin kafaya tek atıyor arkadaşlar. Mesela buradan şuradaki adama da ben tek kafa atabilirim. Şu yakınımdaki adama da tek atabilirim. O yüzden Vandal kullanmanızı tavsiye ederim. Öncelikle geliyoruz. Alıştırma kısmının yanındaki kutucuğa ateş ediyoruz. Gördüğünüz üzere karşımıza botlar çıktı. Bu botları bulunduğumuz yerden kafalarını hiza alarak tek vuruş yapıyoruz. Yani bir kere vuruyoruz. Zaten gördüğünüz üzere kafasına vurduğumuz zaman tek yiyor. İlk başta kafasına sıkıyoruz ve hareket ediyoruz. Yani çok büyük hareketler değil. Vurdunuz yani buraya gelip buradan bir daha kafasına eğim alıp vurdunuz değil. Bir kere vurdunuz, hafif hareket ettiniz, başkasını vurdunuz. Hafif hareket ettiniz, başkasını vurdunuz. Hafif hareket ettiniz, başkasını vurdunuz. Bu şekilde sadece kafalarına hiza alarak bunları vurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hafif hafif hareket ediyorum. Ki oyunlarda hareket ettiğim zaman aim'im dağılmasın diye.
Bu şekilde bunları 10 dakika boyunca kafalarından vuruyoruz arkadaşlar. Yani hem vuruyoruz, bir kere kafasına vurup tek mermiyle öldürüyoruz. Hareket ediyoruz, başkasını tek mermi. Hareket ediyoruz, başkasını tek mermi. Bu şekilde 10 dakika boyunca çalışıyoruz. Bu biraz size uzun gelebilir ilk başlayanlar için ama gerçekten aim'inizi çok fazla geliştiriyor. Hani aimlab'de böyle sadece işte küreler vurduk ya, sağ tarafta çıkıyordu, sol tarafta, yukarıda, aşağıda, sağda, solda çıkıyorduk. Bu küreler bizim ne işimize yarıyor derseniz bu şekilde her zaman adam bizim önümüze gelip böyle kafa atacak değiliz. Bazen eğimli yerlerden aşağılara veya aşağılardan yukarı vuruşlar yapmamız gerekebilir. O yüzden mesela gördüğünüz kürelerden böyle aldığımız eğimlerle bu şekilde alttan üste, üstten alta veya işte alttan yukarı gibi, yani şu şekilde alttan yukarı gibi vuruşlar yapacağız. O yüzden o küreleri işte bizim bayağı bir işimize yarıyor. Gördüğünüz üzere bu şekilde çalışırsanız aim'iniz gerçekten her çalıştığınız gün gelişme gösterecektir. İkinci bir taktiğimiz ise adamları şu şekilde göz hizasıyla belirleyip ani vuruşlar yapmak. Yani adamı burada gördüm ben, çat çevirip aim'le vuruyorum. Bu sizin ne işinize yarayacak? Şu şekilde göstereyim hemen. Buraya geldiniz. Siz adamı buradan bekliyorsunuz ama adam buradan çıkıyor. Buradan aim'i alıp tak diye buraya vurduğunuz zaman, adamı burada görüp tak diye aim'inizi buraya çektiğiniz zaman o adamı öldürebilmeniz için gayet güzel bir çalışma. Bunu yaparsanız sizin çok işinize yarayacaktır. Yani bu ilk başlarda sizin şey olabilir. Mesela burada belirlediniz ya. Şu şekilde vuramayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için hiç üzülmeyin. Gerçekten düzenli bir şekilde çalışırsanız ve buna inanırsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra gelip bu şekilde vurabilirsiniz. Bazen bizim de vuramadığımız oluyor. Şu şekilde gelip göz hizasıyla belirliyoruz. Vuruyoruz. Ani vuruşlar yapıyoruz. Dediğim gibi sizlerin başka yerden beklediği adamın, burada beklediğiniz adamın buradan çıkması sonucunda işte aim'inizi direkt o adamın kafasına götürmeniz için gayet güzel bir çalışma. Ve bunun ikilisi var arkadaşlar. Mesela işte rushladıkları zaman işte burada ve burada adam vardır. Tak tak bu şekilde ikisini birden vurmanıza yardımcı olabilecek ikinci bir taktiğimiz var. Mesela bu adamın üstünde aim'im ve burada adam var. Tak tak. Gördüğünüz üzere önceden belirliyorum ve vuruyorum. Yani adam burada, diğer adam burada. Bunun aim'i üstündeyken çat bu şekilde aim'imi onun üstüne sürükleyerek çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çat çat.
Bu şekilde de aim'inizi gerçekten çok güzel bir şekilde geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunları hiç sıkılmadan her gün boyunca en az böyle işte ilk gösterdiğimi bu şekilde vurup işte hareket edip vurmayı 10 dakika. Bu gösterdiğim çalışmaları da 5'er dakika yaparsanız her gün aim'iniz daha güzel olacaktır. Daha fazla böyle aim geliştirme, taktik ve benzeri videolar istiyorsanız alt taraftan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.